Sözelciğin Dostu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber e, bazı sorular gelmişti önceden. Hani neden yüksek puanın varken neden İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni seçtin? Neden özel bir üniversite seçtin? İşte neden devlet üniversitesi seçmedin gibi bir bazı sorular gelmişti önceden. E, bunlardan bahsedeceğim. Yani bunun, bu sorunun cevabını vermek istiyorum. Hani neden İzü? Bunlardan bahsedeceğim. O zaman hiç beklemeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim okulu ben nasıl tanıdım, bunlardan bahsedeyim sizlere. Ee, işte onuncu sınıf ama on birinci sınıf ama ne gidiyordum? Ben e, İmam Hatip Lisesi'nde okuyordum arkadaşlar. Ee, ondan sonra işte iki üç gün önceden haber geldi. Şu şu üniversiteye gideceğiz. İşte tanıtacaklar bize işte vesaire bir şeylerden bahsedecekler dediler. Ben dedim aman boş ver. Neydi o adı? İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi mi? Hiç duymadım etmedim. İşte gitmem, evde yatarım vesaire. O ümitle evde yattım arkadaşlar o gün. Sonra ertesi gün okula gittim. Baktım herkes hazırlanıyor dedim. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Yani nereye, ne oluyor dedim. Gezi mi var dedim. Ondan sonra onlar dedi ki üniversiteye gidiyoruz. Dedim daha dün gitmediniz ben dün gidilecekti dedim. O dedi ki işte bir şey çıktı vesaire, gitmedim. Neyse dedim, demek ki nasibimde varmış, o üniversiteye gitmek varmış. O gün de yok yazıldık zaten. Neyse. Ondan sonra okula gittik vesaire, işte otobüste anlatıyor hoca şöyle şöyle diye. Neyse ondan sonra orada da okuyan bir tane bizim sınıftan, yani bizim sınıf demişim, bizim okuldan bir arkadaş varmış işte. İşte burs kazanmış falan. Hoca kendi oğlu gibi anlatıyor. Böyle işte bak ne güzel çalıştı, iki bin lirasını alıyor cebine koyuyor vesaire, işte ne güzel. Hem çalışıyor hem de parasını alıyor sanki işçi gibi diyor. Aa işte benim de orada bir kafama yattı. Neyse ondan sonra gittik konferansa vesaire, işte kek vesaire bir şeyler de attılar. Yağmurlu bir gündü, hiç unutmam, sanki aşk hikayemi anlatıyorum. Neyse ondan sonra ıslanıyoruz bir anda. Tabii indikten sonra kocaman kampüs var. Şuradan şuraya yürüyeyim diyene kadar on dakika zaten. Neyse ondan sonra işte konferans salonuna vesaire girdik. Hoca bir şeyler anlatmaya başladı. İşte bizim şu bölümümüz var. Şurada şöyle şöyle şöyle. Sonra derece burslarına geldi. Benim kafa zonk etti. Ondan sonra ha, dinledim vesaire. Hmm, dedim yani sözelde böyle böyle ne güzel vesaire. İşte kafama orada bir değdi yani. Orada tanıdım arkadaşlar üniversiteyi. Ondan sonra gittik işte. Ondan sonra aradan yıllar geçti, artık sınav dönemim geldi ve sınav dönemi geldiği zaman da e, işte çalışıyoruz vesaire. İlk dönemden bahsetmiyorum, ikinci dönemden bahsediyorum. E, ailemin taşınma durumu çıktı arkadaşlar. Taşınma durumu nereye çıktı arkadaşlar? İşte memlekete taşınacaklar. Ve burada da kız arkadaşım var ve ben burada kız arkadaşımın yanında kalmak istiyorum. Yani aynı üniversiteyi, aynı hayalleri, aynı hedefleri istiyoruz. Yani yine Sabahattin Zaim Üniversitesi işte. O zaman o yoktu aslında. Aynı üniversiteyi, aynı hedefleri istiyorduk. Bu taşınma durumu çıkınca da ben burada kalmak istiyordum arkadaşlar ve burada kalmam için de benim e, dereceye ihtiyacım vardı. Yani bir paraya ihtiyacım vardı. Çünkü bir de çünkü hani ben aileme yük olmayı seven bir insan değilim. Aileme yük olmayı seven bir insan olmadığım için de hani İstanbul'da bir öğrenci okutmak zor. Zor olduğu kadar da yani para gerektiren bir şey. Hem manevi açıdan hem maddi açıdan zor arkadaşlar. Neyse ondan sonra maddi açıdan çok yük olmak istemediğimden dolayı da benim dereceye girmem gerekiyordu ve işte burs kazanmam gerekiyordu. Hem kız arkadaşımın yanında kalmak hem de aynı hedefleri, aynı hayalleri kurmak için e, ve aileme de yük olmamak için benim bu üniversiteyi kazanmam gerekiyordu arkadaşlar. Ya hero ya mero, yani kazanacağım. Başka çarem yoktu.
Kafama öyle koydum arkadaşlar ve sınava beni motive edecek olaylar bunlardı arkadaşlar. Bunun dışında da tabii kampüsünün güzel olması, hocalarının işte baktım araştırdığım zaman e, güzel olması ve e, oturduğum yere gidiş gelişinin veya işte yurtlara yakınlığının vesaire konumunu e, bildiğim bir ortam olması arkadaşlar. Ondan sonra işte öyle öyle kafaya koyduk arkadaşlar. Kafaya koyduk aynı üniversiteye, aynı hayallere. E işte motivasyonum düştüğü zaman hani diyorum ya size hayallerinizi, hedeflerinizi aklınıza getirin diye. Beni de işte motivasyonumu her zaman sağlayan hedefler, hayaller bunlardı arkadaşlar. E, şükürler olsun ki kazandım. Hedeflerimi başardım. Yani insan hedeflerini başarınca, yani bazı insanlar şey der, yapamazsın ya vesaire işte hani zor vesairesinden gibisinden şeylerdir. Ama siz o hedefleri başardığınız zaman o kadar gönlünüz rahat oluyor ki ve insanlara böyle laf sokarca bir bakıyorsunuz böyle laf sokarcasına. İşte herkes şey oluyor vesaire. Tabii onların dedikleri unutuluyor. Ama siz unutmuyorsunuz. Herkes unutur ama siz unutmazsınız. Zaten onun verdiği şey de haz da size yetiyor arkadaşlar. Ondan sonra benim işte üniversiteyi seçmemdeki neden buydu arkadaşlar. Yani benim puanım, yani Kırıkkale Üniversitesi'ni sevmiyordum. Çünkü hem konumundan dolayı hem de dağın taşın tepesinde. O yüzden istemiyordum arkadaşlar. Ee, tabii Ankara'yı tercih edebilirdim. Ankara'yı tercih etmemenin sebebi de burada kız arkadaşım bulunmasıydı. Ee, İstanbul'da yani İstanbul'da on üç on dört senedir zaten burayı da hakim olan bir yerim ve burayı terk etmek istemedim açıkçası. Ee, yani eğer derece bursunu kazanmasaydım vesaire e, gidebilirdim. Ama hani kazanacağım ve puanımdan emin olduğumdan dolayı da burayı tercih etmiş oldum arkadaşlar. Kısaca yani benim demek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Yani aslında burada varmamız gereken nedir arkadaşlar? Bizi hayallerimize, hedeflerimize götüren nedir? Neler, kimler için çalıştığımızda. Tamam, kendiniz için çalışıyorsunuz ama yanınızda bazı kişilerde olduğunuz için, yani bazı kişilerde olduğu için onların yüzlerini kara çıkarmamak için daha çok çalışıyorsunuz arkadaşlar. Eğer sizin de böyle hedefleriniz, hayalleriniz varsa kendinizi böyle motive edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer başka bir yani video çekmemi isterseniz aşağıda bana her zaman belirtebilirsiniz. Ee, size en ufak bir yararım dokunduysa çok mutlu olurum arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.